Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken Apollon isminde bir masalcı varmış. Apollon'un anlattığı bu masallar insanı sakinleştirir, dinlendirir ve rahatça uyuturmuş. Grimm Masalları birinci Bölüm Rapunzel. Bir zamanlar bir karı koca uzun zamandır nafile bir şekilde bir bebeklerin doğmasını bekliyorlarmış. Sonunda kadın Tanrı'nın bu isteği yerine getireceğini hissetmiş. Adamla kadının evlerinin arka cephesinde harikulade bir bahçeye bakan küçük bir pencere varmış. Bahçede çok güzel çiçek ve bitkiler yetişiyormuş. Bahçenin etrafı bir duvarla çevriliymiş ve bahçe herkesin korktuğu çok güçlü bir kadın büyücüye ait olduğu için kimse buraya girmeye cesaret edemiyormuş. Günün birinde kadın pencereden bahçeye bakarken çok güzel kuzu kulaklarının yetiştiği bir tarh görmüş. Kuzu kulakları o kadar taze ve yeşil görünüyormuş ki içinde bunların tadına bakmak için inanılmaz bir istek oluşmuş. Bu istek her geçen gün biraz daha artmış. Ne yazık ki kadın isteğini gerçekleştiremediği için giderek sararıp solmuş. Yemeden içmeden kesilmiş, yüzüne bedbaht bir ifade gelmiş. Adam karısının bu halinden endişelenerek "Neyin var karıcığım?" diye sormuş. "Ah," demiş kadın, "evimizin arkasındaki bahçede yetişen kuzu kulaklarından yemezsem öleceğim." Karısını çok seven adam, eşimin ölmesine izin veremeyeceğime göre gidip ne pahasına olursa olsun şu kuzu kulaklarından getireyim diye düşünmüş ve akşam karanlığında duvardan öbür tarafa atlayarak bir avuç dolusu kuzu kulağı koparıp karısına götürmüş. Kadın hemen kuzu kulaklarıyla bir salata yapıp afiyetle yemiş. Fakat kuzu kulaklarının tadı o kadar güzelmiş ki ertesi gün içindeki arzu üç misline çıkmış. Karısının huzura kavuşması için adamın bir daha bahçeye inmesi gerekmiş. Akşam hava kararırken duvardan tekrar aşağıya atladığında büyük bir korkuya kapılmış. Çünkü büyücü kadın tam karşısında duruyormuş.
Bahçeme bir hırsız gibi girip kuzu kulaklarımı çalmaya nasıl cesaret edebilirsin?
Demiş büyücü kadın öfkeyle adama bakarak,
Bunun hesabını vereceksin.
"Lütfen bu seferlik görmezden gelin ve kusurumu bağışlayın," diye yanıtlamış adam. "Mecbur kalmasam yapmazdım. Karım pencereden kuzu kulaklarınızı gördü ve canı o kadar çok çekti ki onların tadına bakmasaydı ölürdü." Büyücü kadının öfkesi biraz yatışmış olsa da
Durum gerçekten anlattığın gibi ise İstediğin kadar kuzu kulağı almana izin veririm, dedi. Yalnızca tek bir şartım var. Karının dünyaya getireceği bebeği bana vereceksin. Bebeği merak etme, ona bir anne gibi bakacağım.
Adam korkuyla her şeyi kabul etmiş ve karısı bir kız çocuğu doğurunca büyücü derhal gelmiş, bebeğe Rapunzel adını vermiş ve bebeği alıp götürmüş. Rapunzel dünyanın en güzel çocuğuymuş. on iki yaşına gelince büyücü onu bir kuleye hapsetmiş. Bir ormanda bulunan kulenin ne merdiveni ne de kapısı varmış. Yalnızca en tepede küçük bir pencere bulunuyormuş. Büyücü kuleye girmek isteyince aşağıdan şöyle sesleniyormuş. Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını, onlara tutunup çıkayım yukarı. Rapunzel'in işlenmiş altın gibi görünen uzun muhteşem saçları varmış. Büyücünün sesini duyunca saçın örgüsünü çözüyor, saçlarını pencerenin kulpuna sarıyor, yirmi arşın aşağıya sarkıtıyor ve büyücü saçlara tutunarak yukarıya tırmanıyormuş. Gel zaman git zaman birkaç yıl sonra bir gün kralın oğlu atıyla ormanda giderken kulenin yanından geçiyormuş. Birinin şarkı söylediğini duymuş. Ses o kadar güzelmiş ki durup dinlemeye başlamış. Şarkıyı yalnızlığını şarkı söyleyerek unutmaya çalışan Rapunzel söylüyormuş. Prens yukarıya çıkmak isteyerek bir kapı aramış. Fakat nafile, bulamamış. Böylece eve dönmüş. Ancak Rapunzel'in şarkısı onu o denli duygulandırmış ki her gün ormana giderek şarkıya kulak kabartıyormuş. Bir seferinde bir ağacın arkasında dururken bir büyücünün gelip yukarıya doğru seslendiğini duymuş.
Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını, onlara tutunup çıkayım yukarı.
Rapunzel saçlarını aşağıya sarkıtınca büyücü saçlara tutunarak yukarıya tırmanmış. Yukarıya tırmanılan merdiven buysa ben de şansımı deneyeceğim demiş prens. Ve ertesi gün hava kararırken kulenin altında durup yukarıya seslenmiş. Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını, izin ver, çıkayım yukarı. Rapunzel saçlarını sarkıtır sarkıtmaz prens yukarıya tırmanmış. Daha önce bir erkekle karşılaşmadığı için Rapunzel önce çok korkmuş. Fakat prens güzel güzel konuşmaya başlayıp şarkısının kendisini çok duygulandırdığını ve huzur bulabilmek için onu görmek zorunda kaldığını anlatınca korkusu geçmiş. Sonra Prens Rapunzel'e eşim olur musun diye sormuş. Rapunzel, prensin genç ve yakışıklı oluşundan etkilenerek
Beni mutlaka yaşlı Bayan Gotel'den daha çok sevecektir.
diye geçirmiş aklından demiş ve ona elini vermiş.
Evet, seninle seve seve gelirim fakat nasıl aşağıya inebileceğimi bilmiyorum.
Demiş Rapunzel.
Buraya her gelişinde bir tutam ipek getir. İpekten bir merdiven örer, Ve merdivene basarak aşağıya inerim. Sen de beni atına alırsın.
Böylece prens her akşam kuleye gelmeye karar vermiş. Çünkü gün içinde yaşlı kadın burada oluyormuş. Büyücü önce hiçbir şey fark etmemiş ama bir gün Rapunzel ona
Bayan Gothel, sizi yukarıya çekmek çok zor oluyor. Oysa ki prens bir anda yukarıya çıkıveriyor Seni akılsız kız!
demiş.
Kulaklarım neler duyuyor. Seni tüm dünyadan ayırdığımı sanıyordum ama sen beni yine de aldattın
diye bağırmaya başlamış büyücü. Sonra öfkeyle Rapunzel'in saçlarını yakalamış. Birkaç kere sol eline dolamış ve sağ eline bir makas alıp kesmiş. O güzelim saçlar yerde öylece dağınık bir halde kala kalmış. Büyücü kadın o kadar acımasızmış ki Rapunzel'i bir çöle götürmüş ve onu orada büyük bir sefalet içerisinde bırakmış. Büyücü daha aynı akşam Rapunzel'in saçlarını pencerenin kulpuna bağlamış. Bir süre sonra prens gelip seslenmeye başlamış. Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını, izin ver, çıkayım yukarı. Büyücü saçları aşağıya sarkıtınca prens yukarıya tırmanmış fakat sevgili Rapunzel ile değil, ona zehirli bakışlar fırlatan büyücüyle karşılaşmış.
Ha!
Diye bağırmış büyücü alay edercesine.
Sevgili Rapunzel'ini almaya geldin ama kuş artık yuvasında değil ve şarkı da söylemiyor. Kedi onu alıp götürdü ve şimdi senin de gözlerini oyacak. Rapunzel senin için artık yok. Onu bir daha asla göremeyeceksin.
Prens acıyla kendinden geçmiş ve o çaresizlik içerisinde kuleden aşağıya atlamış. Ölmese de içine düştüğü dikenli çalılar gözlerini delik deşik etmiş. Kör haliyle ormanın içinde dolaşmaya başlamış. Bitki kökleriyle yabani çilekten başka bir şey yemiyor, sevgili Rapunzel'ini kaybettiği için ağlayıp sızlamaktan başka hiçbir şey yapmıyormuş. Birkaç sene böyle gezinip durmuş ve sonra Rapunzel'in bu arada doğurduğu ikizlerle birlikte sefalet içerisinde yaşadığı çöle ulaşmış. Bir ses duymuş ve bu ses o kadar tanıdık gelmiş ki sesin geldiği yöne doğru ilerlemiş. Yaklaşınca Rapunzel onu tanımış ve kucaklayıp ağlamış. Rapunzel'in gözlerinden akan iki damla yaş prensin gözlerini ıslatmış. Böylece prens eskisi gibi görmeye başlamış. Rapunzel'i alıp krallığa götürmüş ve burada coşkuyla karşılanmış. Nihayetinde hep birlikte ömürlerinin sonuna kadar mutlu bir şekilde yaşamışlar. Apollon'dan Masallar dinlediniz. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.